Merhaba arkadaşlar. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinize Cemal Yıldız YouTube kanalına abone olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Hepinizi Cemal Yıldız YouTube kanalına abone olarak ve videolarımızı beğenerek, paylaşarak destek olmanızı rica ediyorum. Bu videomuzu Cemal Yıldız'ın ürettiği bir içerik olarak kendi sosyal medya mecralarında paylaşarak destek olmanızı ve YouTube ailemize katılmanızı sizlerden rica ediyorum. Değerli arkadaşlar, bugün üç Temmuz iki bin yirmi beş günlerden Perşembe. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi yarın temettü kralı, Türkiye'nin temettü kralı ve temettü kralı olmasının yanı sıra bir emektarı olan Ereğli Demirçelik Allah'ın izniyle temettü verecek. Yarın için temettüler hesaplara geçecek arkadaşlar. Ben Ereğli Demirçelik, Demirçelik yatırım, yatırımcılarına hepsine hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kimlerin elinde ne kadar Ereğli Demirçelik hissesi var ve ne kadar temettü aldılar, yorumlar bölümünde benimle paylaşırlarsa küçük yatırımcının dostu olan Cemal Yıldız iki YouTube kanalına bu yorumlarla ailemizle, ailemizle bizlerle konuşarak, sohbet ederek ilerlersek çok sevinirim arkadaşlar. Kimin, kimin elinde kaç lot olduğunu ve bizi nereden izlediğini ve izleyici grubu olarak hangi yaş grubunda olduğunuzu bizimle paylaşırsanız biz de yaşadığınız yere selamlarımızı, sevgilerimizi göndeririz. Örnek veriyorum, Ömer Bey'e sevgiler veya Ayşe Hanım'a sevgiler tarzında yaşadığınız yerin adını söyleyerek selamlarımızı, sevgilerimizi göndermiş oluruz. Böylece YouTube kanalı olarak da bir aile olduğumuzu fark etmiş oluruz. Değerli, değerli arkadaşlar, bizleri Cemal Yıldız Temettü anlatıyor Telegram kanalımız üzerinden Telegram kanalımıza katılarak destek olabilir ve görüş ve önerilerinizi herkese açık olan Cemal Yıldız Borsa Anlatıyor Telegram kanalımız üzerinden bizlere iletebilirsiniz. Ve Temettü yetmiş yedi Instagram hesabımız üzerinden bize görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Ayrıca bizleri Cemal Yıldız TikTok hesabımız üzerinden takip edebilirsiniz. Ve yine Borsa Borsa Facebook hesabımız üzerinden bizleri takip edebilir. Bize istek, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, kanalımıza abone olur, destek olursanız çok sevinirim. Hepinizi YouTube ailesine abone olmaya davet ediyorum. Hepinize, bütün izleyicilerime teşekkür ediyorum. Mutlu günler diliyorum.